Arkadaşlar buradaki iki tane koyun var. Bir öğretmen kardeşimiz bugün kesmiş. Pazar bugün. Pazar günleri dinleniyorduk ama bugün iki tane koyun gelince öyle oldu. Burada da bilirsiniz belki dört tane annesiz babasız çocuk var. Onlar sürekli gözetiyoruz. Oraya geldik şimdi. Şimdi gelecekler. Hem harçlık vereceğiz hem et vereceğiz Allah'ın izniyle.
Halam hala hastaneye götürmüş ben galiba.
Hastaneye mi götürmüş?
Hı hı,
Hastalanmış mı?
Bu şu aralar salgın var ya, ateşi falan yükselmiş.
Anam benim. Sen nerelerdesin? He? Ama o saçların da yaşlanıyor. Kardeş ne yapıyorsun? İyi mi? Durumlar nasıl?
İyiyim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ ol. Bak bu bir tane et. Siz kalabalıksınız şimdi. Bir tane daha. Bu da et olması lazım. Bu da et. Şimdi bak okula gidiyorsunuz ya. Şöyle bir şey yapacağız. İkişer yüz lira. 200 sana.
Sağ olun. Teşekkürler.
200 sana.
Teşekkür ederim.
200 sana. 200 de o kardeşine. Tamam mı? Geldiğinde ona ver. Abla sen ver. Okul harçlığınız artık günlük kaç lira götürürseniz ona göre götürürsünüz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Anlaştık mı?
Teşekkür
Tamam hadi. Selam söyleyin halanıza. Görüşürüz.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Hadi sağ ol. Burada da dört çocuğumuz var. Anneleri babaları vefat etti. Anneleri geçen sene vefat etti. Gel kızım gel. Ah size et yiyin afiyetle. Al bir tane de ona verin. Al abla bunu da ona al. Afiyet olsun. Aleykümselam. Verdiniz mi o kadınınkini?
Hayır, çekti.
Tamam tamam.
Verdi, çekti.
Hoş bulduk ablam. Sağ ol. Sen nasılsın? Durumlar nasıl? Vallahi iyilik versin. Amin.
Sağ ol Allah.
Sağ olasın. Abla sen bir tane al oraya ver.
He.
Hülya sen de bir tane al. O şuradaki şeye verek.
Aysel Hanım'a ver.
He he. Al sen de onu. Aysel.
Hayırlı günler, sağ ol. Allah kabul etsin.
Neredesiniz? Neredesiniz? Dayı nerede olacağız? Dayı işte geziyor böyle gezdiriyor. Al etini al. Ver anasına.
Gel anne.
Al oğlum al götür.
Gel.
Al sen.
Sağ ol. Allah sağ ol.
Karşıya versene. Şeye, ablaya versene.
Hacam
Bir tane al kızım, annene selam söyle. Yahya amcam et dağıtıyor de, bu da okul harçlığı size. Tamam. Hadi. Şu çocuğun annesine var ya.
Gel, gel oğlum gel.
Al annene selam söyle oğlum. Yahya amcam verdi de.
Allah kabul
Esselamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ana nasılsın ana?
Vallahi soğuk kalite. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi çok şükür. Et getirdik sana.
Ay, kalite.
He. Bak bunu da al. Sana harçlık yap.
Sağ ol.
Tamam mı? Oldukça geleceğim, sana getireceğim böyle.
Allah bin defa razı olsun.
Bu da ocağınızın şeyi.
He.
Düşen parçası.
Da gel öpeyim.